Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şey oynadım ve çok mutlu bir haberim var. Bunların yanında bunlara boş geç Bronze Gold ne buldum biliyor musunuz? Bakın gelin göstereyim şurada. Bu üst katta bir şey yok. Ama şuraya gelince Strawberry Elephant var. Çok iyi oğlum bu var ya. Oğlum şu an milyarder oldum var ya. Çok fazla param var. Ve bunlar ben bak şunlar benim yanımda hiç gözüküyor.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Bunlar hiç kanka. Çok güzel var ya.
Tung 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 sahur.
Abi elde edilmesi çok fena ve zor ya.
Tung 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 sahur. La grande combinazione sahur.
Ben bunu yapmak için çok uğraştım.
Tung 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 sahur.
Şimdi çıkacağım çünkü biri çalarsa çok üzülürüm yani.
Tung tung. Eira bicicleteira.